Muhabbit'ten herkese merhabalar. Hafta ortası gündeme hoş geldiniz. Haftaya Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın kripto paraların yasa dışı kullanımına karşı duruşuyla başladık. Joe Biden, Amerika'nın yasa dışı bir şekilde kripto para kullanımını önlemek istiyor ve bu amaçla da 30 ülkeyi toplayacağını ifade etti. 30 ülke birleşip de bu yasa dışı kripto para kullanımını nasıl durdurabileceklerini, nasıl önüne geçebileceklerini tartışacak. Yine Amerika'dan devam edecek olursak, Amerika'nın Temsilciler Meclisi üyesinden güvenli liman yasa tasarısı geldi. Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi'nin en üst düzey üyelerinden biri olan Cumhuriyetçi Patrick McHenry, SEC Başkanı Gary Gensler'le gerçekleşecek olan bir toplantıdan önce kendi güvenli liman yasa tasarısını açıkladı. Tokenlar için özellikle. Özellikle kripto para girişimlerinin SEC'e takılmadan ilerlemesini, fon toplayabilmesini sağlamak istiyor şu anda McHenry. Ve bu da daha önce Kripto Mom, kripto anne olarak bilinen Hester Peirce'in token güvenli limanı teklifine benzer bir proje bu sunduğu da. İlerleyen zamanda bu yasa tasarısının kabul edilip edilmeyeceğini de hep beraber göreceğiz. Temsilciler Meclisi ile olan görüşmesinden sonra Gary Gensler, SEC Başkanı Gary Gensler bir açıklamada bulundu ve SEC'in kripto paraları yasaklamayacağını açıkladı. Çin'in biliyorsunuz ki kripto para ve kripto para madenciliğine olan baskısını doğru bulmadıklarını ve tam tersi bir yaklaşım içinde olacaklarını söylemeye çalıştı diyebiliriz aslında. Sert kararları içermeyeceklerini söyledi bundan sonra çıkacak olan kararların. Yine Amerika'dan devam ediyoruz. Amerikalı dev banka US Bank kripto para custody yani saklama hizmetini başlattığını açıkladı. Yakın zamanda başlatacağını açıkladı. Yani teker teker dev finans şirketleri kripto para endüstrisine girmeye başlıyor. Daha önce ne kadar karşı olsalar bile.
Şimdi Latin Amerika'ya gelelim. Brezilya Bitcoin'i yasal bir ödeme aracı haline getirmek istiyor. Bu yasa tasarısı ilk olarak bir milletvekili tarafından ortaya atılmıştı. Yani Bitcoin'in ödemelerde kullanılması olarak, ama bir yasal ihale olarak, yasal bir kripto, yasal bir para birimi olarak kabul etmek değil de sadece ödemelerde kabul edilmesi adına bir yeni yasa tasarısı sunuldu. İlerleyen günlerde bu yasa tasarısının kabul edilip edilmeyeceğini, ikinci bir El Salvador görüp görmeyeceğimizi hep beraber göreceğiz. Yeni Zelanda'ya geldiğimizde, Amerika'dan bir uzaklaşıp da Yeni Zelanda'da ilk Bitcoin yatırım fonunu başlattı. Sadece Bitcoin'in bulunduğu bu kripto para yatırım fonu da Yeni Zelanda merkezli World International Bitcoin Fund'un fonu oldu. Bu da güzel bir adım. Bitcoin fonları yatırımcıları çekebilecek bir durum. Şimdi geliyoruz Türkiye'den haberlere. Ripple ve QNB küresel sınır ötesi ödemeler için ortaklık kurdu. QNB bildiğiniz üzere Türkiye'deki şubesi olarak da QNB Finans Bank'ı söylüyoruz. Ve burada önemli olan nokta QNB ile Ripple'ın kurduğu ortaklığın çalışmanın yürütüleceği ilk pilot bölge Türkiye. Yani Türkiye'de güzel bir çalışma yürütmelerini bekliyoruz. Türkiye'den başka bir haberimizde Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın açıklaması oldu. Mustafa Varank sosyal medya platformu Twitter üzerinde dijital dönüşüm çağrısı yaptı. Yeni program adı altında bu dijital dönüşüm ve dijital dönüşüm programının içerisinde blockchain teknolojileri de yer alıyor. Bu da kripto para ve blockchain endüstrisi için çok güzel bir gelişme diyebiliriz. Ve Türkiye'de gerçekten şu 3 gün boyunca ünlü karikatüristlerin NFT rüzgarına kapıldığı bir hafta oldu. Daha doğrusu NFT rüzgarının çok güzel bir şekilde estiği bir hafta oldu. İlk duyurulan Selçuk Erdem'in NFT koleksiyonu oldu. 25 Ekim tarihinde satışa çıkacak olan NFT koleksiyonu 9999 ürün mevcut olacak. Ve bundan elde edilen satışların geliri de Doğal Hayatı Koruma Vakfı'na bağışlanacak.
Bir başka NFT kervanına katılansa Uğur Gürsoy oluyor, karikatürist. Uykusuz dergisinin karikatüristi Uğur Gürsoy, Crypto Grandpa isimli NFT koleksiyonunu sevenlerle paylaştı. İlerleyen günlerde de biteceği hakkında eminiz biz de. Ve son olarak da Refik Anadolu'nun NFT koleksiyonu 5,1 milyon dolara satıldı. Türk sanatçı bildiğiniz üzere güzel işlere imza atıyordu ve şu anda bu son satışıyla NFT koleksiyonu Machine Hallucinations adlı NFT koleksiyonu da 5,1 milyon dolara satılmış oldu. Çok büyük para. Çok güzel para. Son olarak da Galatasaray'ın NFT koleksiyonu yine geliyor. İlki 1 Ekim'de sanırım. Evet, 1 Ekim tarihinde satışa çıkmıştı. Ancak 1 dakika bile olmadan tam tamına 59 saniye içerisinde tükenmişti. Şimdi ise 2 gün sonra yani 8 Ekim'de satışa çıkacak ve toplamda 500 adet NFT ürünü 600 Euro'dan yeni sahiplerine sunulacak. Hafta ortası gündemden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere.